A noktasından ve üç x eksi ikiye geçen ve üç x eksi ikiye artı bir eşittir sıfır doğrusuna dik olan doğrunun denklemi sorulmuş. Oldukça pratik bir şekilde çözeceğim. Normalde dik doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir kuralından gideriz. Yani şu şekilde m bir çarpı m iki eksi birdir deriz. Buradan eğimleri bularak gidebiliriz. Ancak çok daha pratik bir yöntemi var. Çünkü eğim katsayılara bağlıdır x ve y'nin. Katsayıların yerini değiştiriyorum. Pratik olarak iki x üç y ve aradaki işareti değiştiriyorum. Artı üç y şeklinde yazıyorum. Bu şekilde yazdığımızda şimdi bakın şöyle yapacağım. Noktayı yerine yazıyorum. X'in yerine iki yazıyorum. dört artı y'nin yerine eksi bir yazıyorum. Eksi üç eşittir ne oldu? dörtten üç çıktı bir. O zaman biz denklemimizi şöyle düzenleyebiliriz. iki x artı üç y artı biri buraya alırsak eşittir sıfır şeklinde yazarız. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Analitik düzlemde iki doğru verilmiş ve iki doğruyla x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi bakın burada doğruların kesişim noktasını bulalım öncelikle. Burada üst tarafı iki ile çarparak yok etme metodunu kullanacağım. dört x eksi iki y eksi altıyı da karşı atıyorum iki ile çarparak artı on iki oluyor ve burada da x artı iki y eşittir sekiz diye bulunabilir. iki y'ler yok olacaklar. Burada dört x bir x daha beş x, beş x yirmi ise buradan topluyorum. X eşittir dört diye buluyorum. Eğer x dört ise burası dört ise sekiz olması için burası da dört olmalı. Demek ki y'miz iki. Kesişim noktamız x'i dört, y'si iki diye bulabiliriz. Bir de eksenleri kestiği noktaları bulursak çizimimizi rahatlıkla yaparız. Şimdi bakın burada biz şuradaki denklemlere dikkat edelim. dört x eksi iki y on iki idi. E, y yokken x'e üç yazdığınızda burayı sağlayacaktır. Demek ki üç noktasında burayı keser. Eksi iki ile eksi altıyı çarparsanız e, artı on ikiyi verir. Buraya geliyorum. X'e sekiz dersem zaten sekiz. Y'ye de dört dersem bu sağlanacaktır. Hemen basit bir çizim yapalım. Noktalarımızı belirleyelim. Öncelikle üstteki denklemin noktaları bakın üçe eksi altı, x'i üç, y'si eksi altı, yani üçten ve eksi altıdan geçiyor. Birincisi burası. Diğeri ise x'i sekiz, y'si dörtten geçiyor. X'i sekiz, y'si de dört, şuralarda bir yerde olsun. Bunları çizelim basitçe. dörde sekiz hemen çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey olsun. Diğeri ise eksi altıya üç.
Eksi altıya üç. İşte bize x ekseni ve bu doğruların kesim noktaları arasında kalan alan isteniyor. Demek ki bizden istenen alan burası olacaktır. Şimdi kesişim noktamız dörde kesişim noktamız dörde iki idi. O zaman x değeri dört, yani burası dört, şurası ise iki olacak. Buradaki üçgenin yüksekliği iki, tabanı beş. O yüzden cevabımız iki çarpı beş bölü ikiden beş diye bulunabilir. C şıkkı doğru cevap. Şekilde verilenlere göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? İki tane doğrumuz verilmiş, mavi ve kırmızı diye söyleyeyim ben burada. Şimdi bakın x değeri dokuz olarak verilmiş. X'in yerine dokuzu yazalım. Y eşittir dokuz bölü üçten üç diye bulunur. Peki bu y değeri C B uzunluğudur. Dikdörtgen olduğuna göre burası da üç birim olması gerekir. Burada bulduğumuz değer y değeridir. Dolayısıyla burayı üçe eşitleyelim. üçe eşitlediğimizde üç x eşittir altı, x eşittir iki diye bulunabilir. X'i iki bulduk A noktasını. A ile B arasındaki uzaklık yedi birim. E, yüksekliğimiz de üç birim. Demek ki ta, e, ikisini çarparsak yedi kere üçten cevabımız yirmi bir karem, yirmi bir birim kare diye bulunabilir. C şıkkı doğru cevap. Analitik düzlemde üçe iki noktasından geçen ve iki x eksi y artı üç eşittir sıfır doğrusuna dik olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi nedir diye sorulmuş. Bakın dik doğruları bulabilmek için pratik olarak şöyle yapıyorum. Katsayıları yer değiştirip aradaki işaret değiştiriyorum. Yani buraya iki x değil x, eksi değil artı, buraya da iki y yazıyorum. Noktamız üçe iki, x'e üç yazarsak burası üç, y'ye iki yazarsak dört, üç dört daha yedi, eksi yedi eşittir sıfır şeklinde de yazabiliriz. Bakın direkt kontrol ederek bunu elde edebiliyoruz. Doğrumuz bu. X eksenini kesmesi demek y'nin sıfır olması demektir. Y'yi sıfırlarsak, yok edersek x eksi yedi sıfır olur. Buradan da x'i yedi diye bulabiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı. Doğruları dik olduğuna göre A kaçtır diye sorulmuş. Pratik olarak üstteki doğruya dik olan doğruyu bulabilmek için pratik olarak şöyle yapıyorum. Katsayılarını değiştiriyorum. Yani bunun katsayısı bir, x'in önüne, diğer sayıyı da bu tarafa atıyorum. A eksi ikiyi eksiyle çarparak atıyorum. Aradaki işaretle değiştiriyorum. Bakın şöyle oluyor burası. Artı yazacağım yine ancak iki eksi a olacak işaret değiştirdiğim için. iki eksi ay Ee, sonu önemli değil. Bakın burası önemli bizim için. Şurası iki x, burası ise bir eksi a olacak. bir eksi a y. Şimdi bu ikisi birbirine dikti. Ben buna dik olan bir doğru yazdım bu şekilde. Katsayıları ve işaretini değiştirerek. O zaman şu anda bulduğum doğrular birbirine paralel olmak zorunda. Şimdi e, üst tarafın iki katı alt taraf iki x olmuş. O zaman iki eksi a'nın iki katı da alttakini verecek. iki çarpı iki eksi a eşittir bir eksi a olmak zorunda. Dağıtıyorum. dört eksi iki a eşittir bir eksi a. Eksi iki a'yı sağ tarafa alırsak burada a kalacak. biri de karşıya attığımızda dört eksi birden C şıkkı üç olarak bulunabilir. Analitik düzlemde A B diktir A C, A D eşittir D C, B eksi ikiye sıfır. Bakın hemen eksi ikiyi buraya yazalım. Eksi ikiye sıfır. C noktası sekize sıfır. Bunu da buraya yazdık. O D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Bakın şu açının doksan derece olduğunu görmek zorundasınız. Burada h dersek bu uzunluğa. Öklit bağıntısı şurası iki, burası sekiz birim olmak üzere. H'ın karesi eşittir iki çarpı sekiz olmalı. iki kere sekiz on altı. H'ımız dört olacaktır. Dolayısıyla A noktasının koordinatı dört, yani y'si dört olmak zorunda. Peki D noktasını bulalım. D noktasını nasıl bulacağız? D noktası orta nokta. Orta nokta ise sekiz ile sıfırı toplayın ikiye bölün dört. dört ile sıfırı toplayın ikiye bölün iki olacak. Yani bu noktamız dörde iki. O zaman orijinden geçiyor doğrumuz. Orijinden geçen bir doğrumuz var. Bakın pratik olarak şöyle yapıyorum. dörde iki, sıfıra sıfır, alt alta yazıyorum. Altına da x, y yazıyorum. dörtten sıfıra dört birim azalmış. ikiden sıfıra iki birim azalmış. Şurası x birim artmış. Burası y birim artmış. Eksileri sadeleştirelim. ikiye bölelim bir, ikiye bölelim iki. Pratik olarak iki y çapraz çarpma yapıyorum. iki y eşittir x oluyor. Buradan da çarpı ikiyi bölü iki diye atarsak y eşittir bir bölü iki x olur ki doğru cevabımız A şıkkı. Doğruları bir paralel kenarın kesişen iki kenarın üzerinde taşıyan doğrulardır. Bu paralel kenarın üçüncü kenarı ax artı y artı beş eşittir sıfır doğrusu üzerindedir. Buna göre a'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakıyorum. Doğruları e, paralel kenarın kesişen iki kenar üzerine taşıyan doğrulardır. O zaman bunlar birbirine paralel olamazlar. Zaten paralel değiller. Çünkü mesela bakın x'e iki x iki katı, burası üçe altı y olmalıydı ki paralel olsundu. Bunlar paralel değillerdir. O zaman bu diğer doğru ise, diğer kenar ise bunlardan birine paralel olmak zorunda muhakkak. Şimdi üsttekine paralelse eksi y artı y eksiyle çarpılmış. O zaman eksiyle çarparsanız bunu a eksi iki olabilir.
Bakın sadece eksiyle çarpılmış. Şimdi üç y y üçe bölünmüş. üçe bölündüğüne göre burada da üçe böleceksiniz. A bir bölü üç olabilir. Yani ikisinin toplamı bizden isteniyor. Galiba cevabımız eksi beş bölü üç olur. Bursa doğru. Analitik düzlemde A noktası, B noktası, C noktası e, verilmiş. D doğrusunun C noktasına en yakın noktası D noktasıdır denilmiş. C ve D noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir diye sorulmuş. Bakın bir noktanın bir doğruya en yakın noktası ona dik olarak çizilen. Bakın şurası doksan derece olmak şartıyla, yani D noktası şurada olamaz. D noktası buraya kesinlikle dik olacak. Şöyle çizelim, uzatalım. Buradan da bir doğru oluşacak. Şimdi biz buradan D noktasını şöyle ifade edelim. Ee, C noktası zaten belli. Ee, kırmızı doğrunun eğimi belli. Kırmızı doğrunun eğimi belli ise diğer doğrunun eğimi de belli olmak zorundadır. Yani eğimler çarpımı eksi bir olmalı burası dik olduğuna göre. Şimdi buradaki eğimimiz nedir? Ee, karşı bölü komşuyla bulunur. Burası iki, burası dört. iki bölü dörtten bir bölü iki. Yalnız aşağı yönlü olduğu için eğimi eksi bir bölü ikidir. Bunun eğimi eksi bir bölü iki ise D doğrusunun, diğer doğrunun eğimi ise artı iki olmak zorunda. Eğimi iki, e, geçtiği nokta beşe bir. Bunu da şöyle yazalım. Y eşittir eğim çarpı x artı n biçiminde düşünelim. Y eşittir. Eğimimiz iki idi. iki x artı n. E, y'miz bir olarak verilmiş. bir eşittir iki çarpı beş on artı n. N'imiz eksi dokuz olmalı. N eksi dokuz ise denklemimiz eşittir iki x eksi dokuz olacaktır. Y'yi karşıya atalım. D şıkkındaki gibi olsun. Doğru cevap D şıkkı. D doğrusunun A dörde bir noktasına en yakın noktası B A B olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Hemen basit çizimler yapalım. Bakın doğrumuz D doğrusu şu olsun. Herhangi bir dışındaki herhangi bir nokta e, kontrol edebilirsiniz. dörde biri yerine yazdığınızda bu denklemi sağlamaması lazım ki dışında olsun. Tabii ki sağlamıyor burası. A noktası şurada olsun. Ee, en yakın olduğu nokta ise buraya dik olan bir noktadır. Yani A'dan buraya dik çizmemiz gerekiyor. Kesişim noktası dik olarak çizildiğinde bizim yeni noktamız olacak. Yani B noktası şurada olmak zorunda. Biz iki doğrunun kesişimini bulacağız. Nasıl bulacağız? Bakın şimdi bu doğrular birbirine dik. Dik doğruların denklemini bulurken çok basit bir şekilde x ile y'nin katsayısını değiştiriyorum. dört x aradaki işaretle değiştiriyorum. Eksi üç y şeklinde yazıyorum. Ve burada dörde biri deniyorum. X'e dört yazarsak on altı, eksi üçten on üç olacak. on üç eksi on üçten sıfır diye bulunabilir. Şimdi bu ikisinin e, iki doğruyu yok etme metodunu kullanarak e, bulmaya çalışıyorum kesişim noktasını. Şu B noktasını bulmaya çalışacağım. Şimdi bakın şimdi dört x eksi üç y eşittir on üç diye yazalım.
Buradan da üç x artı dört y eşittir on altı diye yazalım. Yok etme metodunu kullanacağız ya da pratik bir şekilde x ile y'nin toplamını söyleyebiliriz buradan. Acaba bulabilir miyiz? Buna bir dikkat edelim. Mümkün mü diye bakıyorum. Ee, bir taraf eksi bir taraf artı olduğu için çok da mümkün gözükmüyor. O zaman yok etme metodunu mecburen kullanacağız. Üst tarafı dört ile çarpalım. Alt tarafı ise üç ile çarpalım. dört kere dört on altı, üç kere üç dokuz, on altı dokuz daha burası yirmi beş x olacak. Y'ler gidecek, zaten amacımız buydu. dört kere on üç elli iki, üç kere on altı kırk sekiz. Toplarsak yirmi beş x eşittir yüz oldu. yirmi beş x yüz ise x dört diye bulunur. X dört ise herhangi bir yerde yerine yazılır. Mesela üç x artı dört y'de yazarsak üç kere dörtten şurası on iki. on altı olması için burası dört olmalı. Demek ki y'miz birdir. İkisinin toplamı ise beş olur. D şıkkı doğru. Analitik düzlemde k artı iki x artı k eksi üç y artı k eksi üç eşittir sıfır doğrularının geçtiği noktanın apsisi sorulmuş bize. Burada k'nın değişken değerleri için e, sonsuz tane doğru çıkacaktır. Burada k'nın her değeri için yeni bir doğru çıkacak ve bunlar bir noktadan geçeceğini söylemiş bize. O zaman bize apsis soruluyorsa y'sini yok etmeyi deneyelim. Onu yok etmek için de k'ya üç yazmamız yeterli olacak galiba sıfırlamak için. üç yazarsak burası beş x. üç yazdığımızda y gitti. Burada da üç eksi on üçten eksi on kaldı. Eşittir sıfır. Bunu, bu denklemi çözersek B şıkkı iki diye bulabiliriz. Eşitsiz, eşitsizlik sisteminin analitik düzlemde gösterdiği bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Hemen basit bir çizimle bulmaya çalışalım. Bakın koordinat sistemini oluşturuyorum. Şimdi bunları eşitsizliklerde eşitmiş gibi düşünüyorum. X'e sıfır yazarsam y'miz yedi çıkacak. Şuralarda bir yerde olsun. Ee, ve x'e yedi yazarsak da y'miz sıfır çıkacak. Önce çizim yapayım şöyle. E, yediye yedi diye geçecek. Arada eşitlik olduğu için kesikli çizgiye ihtiyacım yok. Şurası yedi. Burası da yedi olmak zorunda. İkinciye geçiyorum. İkincide de yine eşitlik var. Yine eşitmiş gibi düşünüyorum olmasa dahi. X'e sıfır yazarsam y'miz bir çıkacak. Y'miz bir çıkacak x'e sıfır yazdığımızda. Şöyle olsun. Ve e, x'e eksi bir yazarsak, x'e eksi bir yazdığımızda da y'si sıfır olacak. bire eksi bir geçtiğimiz noktalar. Bu şekilde çiziyoruz. Böyle çizdik. Bakın böyle bir doğru. Ve y büyüktür sıfır.
Y'nin sıfırdan büyük olması demek. E, büyük eşittir sıfır demiş y'si. E, y eksenine dikkat edin. Y ekseninin üst tarafını alacağız. Dolayısıyla bakın şu kısmı almamız isteniyor. Peki buradaki eşitsizlikler ne anlama geliyor? Burada basitçe şunu yapın. sıfıra sıfır yazın. sıfır küçük eşittir sıfır artı yedi. Bu bilgi doğru mu? Evet doğru. O yüzden bu doğrunun alt tarafı taranacak. Bakın bu doğrunun alt tarafının taranması gerekir. Şimdi diğer doğruya bakıyoruz. sıfır küçük eşittir sıfır artı bir. Bu bilgi doğru mu? Evet doğru. O zaman bu doğrunun da e, sıfıra sıfırın olduğu bölüm taranacak. sıfıra sıfırın olduğu bölümün taranması gerekir. Yani bunu da farklı bir kalemle göstermeye çalışalım. Şöyle şuralar taranacak. Dolayısıyla hem maviyle taranan hem kırmızıyla taranan bölümler. Bakın burası maviyle taranan bölümdü. Hem de sarı olan bölüm. Neresi? Ee, burada da şöyle bir turuncuyla tarayalım. Galiba şu bölüm. Bu bölümün alanı bize soruluyor. Bunun alanını bulmak için de değerlerimize bakalım şimdi. Eksi birden yediye sekiz birimlik bir mesafe var. Şurası ise ikisinin kesişim noktası olacak. İkisinin kesişim noktasında basitçe zaten sol tarafta y'ler eşit olduğu için veya bunları taraf tarafa toplayalım. iki y eşittir diyelim. X'ler gitti sekiz. Y'miz dört olarak bulunacak. X'i bulmaya gerek yok. Çünkü bize y değeri yüksekliği verecektir. Cevabımız dört çarpı sekiz bölü iki. dört çarpı sekiz bölü ikiden on altı birim kare diye bulunur. üç x eksi iki y artı on beş eşittir sıfır doğrusuna paralel olan ve y eşittir x eksi altı doğrusu ile y ekseni üzerinde kesişen doğrunun denklemi. Y ekseni üzerinde kesişmesi demek x'inin sıfır olması demektir. Yani buraya x eşittir sıfır dediğimizde ikisi eşitlenmek zorunda. Peki bu doğruya paralel olacaksa eğimleri aynıdır. Dolayısıyla x ve y'nin katsayısını değiştirmeden yazabilmeliyiz. Şöyle yazıyorum. üç x eksi y artı n eşittir sıfır. Bu doğrumuz y eşittir x eksi altı ile y ekseni üzerine kesecekmiş. Buraya x'e sıfır dersek x de aynı değeri vermeli. X'e sıfır yazdığımızda eksi y artı n eşittir sıfır olacak. Burada da x'e sıfır dediğimizde y eşittir eksi altı diye bulunabilir. Eksi y karşıya geçerse y eşittir n olur. Dolayısıyla n'imiz eksi altı olmak zorunda. Doğrunun denklemi sorulmuş bize. Y'yi yalnız bıraktığımızda y eşittir karşıya atıyorum üç x eksi altı olacaktır. Doğru cevabımız Denizli.